Hepinize arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, hiç çekmediğim bir video çekiyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum. E, çünkü sınavlar vardı. Ortaokula geçeceğiz. Mezun olduk artık. Şimdi canım dostum Şevval yanımda. Kendini tanısın.
Ee, merhaba, benim adım Şevval. İlkimin en iyi dostuyum. <laughs> Aynı sınıftaydık. İnşallah ayrılmayız. Ayrılmayacağımızı düşünüyoruz. <laughs>
Evet. O zaman videomuzu anlatayım. E, birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekeceğiz.
Best friends.
Arkamızdan dış ses bize sorular soracak. Ee, mesela Şevval'le
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba.
ee, Şevval'le alakalı sorular soracak.
<laughs>
Benimle alakalı sorular soracak. Biz de onu bilmeye çalışacağız. Ve on iki sorumuz bulunuyor. Hemen başlayalım bence zaten. Çok heyecanlıyım.
Evet hadi.
Birinci sorumuz gelsin. Kime soruyorsun önce? Önce taş kağıt makas yapalım.
İlk bana sor. Yapalım. İlk. Taş.
Taş makas. Evet, Şevval başlıyor.
Bana.
O zaman bana soracak.
En İlk bana, tamam sana sorsun.
Bana sor. Bana soruyor. Hadi sen de cevabını yazmayı unutma.
Tamam.
Kalem.
Şevval'in en sevdiği renk.
Hemen yazıyorum. Çok kolay. Bu arada hiç bakma falan yok.
Aynen bakmak yok.
Bakmadık. Açalım mı?
Açın.
Açın.
Yaklaştım.
Pembe.
Pembe.
Bir tık daha büyük yazsak iyi olur bence.
Doğru mu?
Evet, İlkim bir puan.
Evet. Oraya yaz puanımı, bir puan aldım. Ee, arkadaşlar bu arada bu uzun zamanda dediğim gibi video çekmiyordum. Ee, çünkü bu video çekmeyi bekliyordum. Şevval'le hem Şevval'le birlikte video çekmek istedik.
Birlikte. Eksi bir puan. Evet.
Başlayalım. This ses, a, this ses dedim. This ses yazdın mı?
Şimdi Şevval'e aynı soruyu soralım.
Tamam.
İlkim'in en sevdiği renk nedir?
Yazıyorum. Yazdım.
Yazdım. Puanlarımızı aldın mı?
Yazdık bir bir. Hadi ya göstereyim mi?
Açalım.
Mavi.
Mavi. Bu arada şey, e,
Mavi.
Doğru.
this ses. Bana soruyorsun ya, Şevval'e puan gitmiyor ha.
Şu an bir birsiniz.
Evet.
Evet. Hmm.
Evet. Şimdi Şevval de bunu doğru bildi.
Şimdi devam. Devam edelim.
Evet, öbür soruyu alalım.
En sevdiği yemek.
En sevdiği yemek. Şey, bana mı sordunuz?
Tamam.
Evet, İlkim'e soruyoruz.
Evet.
Bir misafirimiz daha var.
Yazayım.
En sevdiğin yemek. Zor bir soru.
Aa. Ne yazayım ki? Ben bir sürü var.
Hayır, benimkini değil, ben seninkini sevdiğim lahmacun.
Tamam, benim bir sürü var. Hmm, bir tanesini yazayım. Tamam.
Evet.
Açalım.
Aa.
Ne yazdı?
Bu kez olmadı.
Lahmacun yazdı.
Ah be.
<laughs>
<laughs> Ya ama onu da çok seviyorum ama en çok.
Hamburger.
İlkim puan alamadı.
Aynen alamadık.
Olsun, sıkıntı değil,
Şimdi
Allah.
tamam.
Şimdi İlkim'in en sevdiği renk. Ay pardon, en sevdiği
Yemek.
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 Bir dakika. Böyle doğru yazıyordu değil mi?
Bu ne be?
Evet.
Açalım.
K F C. Ya.
Bildi.
<laughs>
Şevval iki puan.
Ne ilkime soralım ya.
Büyü,
Geldik üçüncü sorumuza.
büyüyünce, büyüyünce ne olmak istiyor?
Evet, devam edelim.
İlkime soruyoruz bunu, değil mi Pardon.
Ha. Büyüyünce ne olmak istiyor?
Şevval büyüyünce ne olmak istiyor?
Şevval.
Yazdım.
Evet.
Evet.
Açalım.
Eczacı.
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 Eczacı. İlkim de iki puan.
<laughs>
Huhu.
Bana sor hadi.
Şimdi aynı soruyu Şevval'e.
Evet, şimdi şimdi benim.
Şevval.
Ben umarım cevabını biliyordur.
En
İlkim en çok.
Biliyorum.
bü, büyüyünce ne olmak istiyor? Ablam. Büyü, büyü,
Ben yazdım.
Yazdım. Açalım.
Açalım.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey daha yapmıyorum.
tövbe tövbe.
Benim üç seçeneğim var. Onlardan biri tutarsa peki.
Öyle, öyle mi oluyor?
Öyle olsun bu. Ya da tamam, ben direkt yazdım.
Bir tane ha.
Psikolog.
Psikolog. <laughs>
Evet.
Uy.
Şevval de hiç yanlışsız gidiyor.
Bakalım yanlış olsun.
Ben bir kere yanlış oldum.
Dördüncü sorumuzu soralım.
En sevdiği, eh, en sevdiği, en sevmediği huyu nedir?
Sevmediği. Şevval'in kendinde en sevmediği huyu nedir?
Kendimde.
Herkesin kendine sevmediği bir huyu muhakkak vardır.
Kesin. Benim yok mu?
Yok mu?
<laughs> Yok.
Umarım budur.
Eczacı.
Biraz uzun bir cevap olacak.
Emin değilim.
İkiniz de uzun yazıyorsunuz. Heyecanlı.
Bitti.
Uy.
Bitti benim.
Ama ben, ben de değilim. Ben, ben de değilim.
Açalım.
Hadi.
Kırılgan olması.
Annemden uzun süre uzak kalmak.
Annemden uzun süre uzak kalmak. En kalmak istemiyorum ben böyle.
Kırılgan. Ha.
Of ya.
İlkim puan alamadı bu sefer.
İki yanlış.
Bunu aslında biliyorsun İlkim ya.
Şevval'cim, İlkim'in kendinde en sevmediği huyu nedir?
Aa, bu biraz zor olacak ablam için.
Hmm.
Öncesinde eczacı yazmıştı. Şimdi ne yapacak acaba? Acaba ne yapacak? Aa, göster hadi.
Ben bunu yanlış bileceğim ya. Yanlış bileceğim.
Bakalım Şevval şu ana kadar hiç puan kaybetmedi.
Kim kazanıyor? İlkim çok uzun yazıyor, ben çok kısa yazdım. Gal kesinlikle.
Açalım.
Ay.
Agresifliği
Agresifliği dedim.
Ben sinirli olmam, bir an ağzıma geleni söylemem.
bakayım ne?
Aynı şey mi?
Ha.
Aslında aynı anlama geliyor.
Aynı anlama geliyor aslında.
Ama bir an ağzıma geleni söylemem. Ya böyle ağzımdan ayrı çıkarsa agresiflik mi oluyor?
Bilmiyorum, puan alacak mı siz karar?
Yok puan yok. İlk şey bana gelmesin puan.
Tamam, bunu puan almayalım.
Puan almayalım.
Evet. Evet sorumuz.
Şimdi Şev, İlkime Şevval'in soralım bir tane.
En en sevdiği hayvan.
Şevval'in en sevdiği hayvan.
Bunu bilmesi gerekiyor. Bilmezse artık zaten.
Bilmezse artık Allah'ın
En sevdiğim mi?
Sevdiğim.
sevdiği, sevdiği, sevdiğin.
Yazdım ben.
O yavru kedi.
Siz görüyorsunuz değil mi?
Evet görüyorlar.
Evet. Bir, iki, üç.
Açalım.
Yavru
Yavru kedi kedi.
Yavru kedi.
kedi.
Evet, İlkim de bir puan daha alıyor. Şu an durum üç üç.
Durum kaç kaç?
Oo, evet.
İlkimin en sevdiği hayvan.
En sevdiği hayvan.
Benim en sevdiğim hayvan.
İlkimin. Çok çekişmeli bir sınav.
Değişiyor zaman zaman İlkim'in en sevdiği.
Çok çekişmeli bir sınav.
Evet.
Bana söylediği
Allah'ım da yazamadı az önce kaldı.
ıı,
<laughs>
Hadi artık yavaş yavaş son beş saniye.
En son bildiğin neyse ipucu vermeyeyim. Artık benim bütün huylarım değişti. Ben onu daha çok seviyorum artık.
Bitti.
beş, dört,
Dört.
tamam yazdım.
üç, iki,
üç,
İki, bir, sıfır.
bir, açalım.
Ne? Yok.
Dober Doberman.
köpek.
Doberman dedim ben.
O Doberman, köpek. Aynı oluyor.
Aynı oldu.
Buna puan alıyorsun Şevval'ciğim.
Tamam. Ah.
Vanilya deseydin keşke. <laughs> Yo, köpeği seviyorum.
Doberman'ı mı seviyorsun sen İlkim?
O Doberman yazdı.
Bana <clears throat> Doberman
Ha.
En bana
demiştin.
Ee,
yo.
Bana Doberman demiştin.
Okulda.
altı mı?
Evet, şimdi altıncı soru Şevval için İlkim cevap verecek.
En en sev en sevdiği
Doberman demiştin, ondan Doberman yazdım.
Hayır.
en sevdiği hayali. En büyük hayali.
En büyük hayalim.
İlkim'in şey daha
Bu son sorumuz mu?
Yok.
var. Şevval'in en sevdiği, en büyük hayali ne olabilir?
Altı soru daha var daha.
En yakın dostsanız belki bilirsin.
Daha.
En büyük hayali.
Altı yedi soru daha var.
Şimdi.
Aa, ilk tavlamadı.
Çok ben bunu yapamadım.
Bakalım kim kimi daha iyi tanıyor. Bugünün şampiyonu kim olacak?
Kesin ablam gibi görünüyor ama.
Hmm, bu olmadı.
Ablam gibi görünüyor.
Ama yani benim hayalim çok şey normal.
Kesin.
Evet. Açalım.
İki, ikimiz birlikte tatile gitmek.
üç, iki, bir. Ya en eczacı olup büyük bir dükkan açmak.
Eczacı olup bir...
Ama o soru vardı zaten.
Kardeşi, kardeşi, ka- kardeşi olacağı için dedim.
Ha!
Tamam.
Hı.
Burada İlkim puan alamadı.
Son sorumuz. Son soru.
Son soru mu?
Hayır, daha sorularımız devam ediyor. Çok çabuk pes ettiniz.
Aa, bir, bir kağıdımı.
Kağıdımız bitti.
Arkalarına yazacaktınız.
Ha tamam, doğru.
Hı, tamam.
Aynen.
Tamam.
En sev...
İlkim'in en büyük hayali nedir? Şimdi Şevval'e onu soruyoruz.
Ay.
Hmm.
Küçük yaz ki arkadaşlar biz yazdığımız kağıtların köşesini yazacağız şu an.
Aynen.
Çünkü kağıtlarımız bitti.
E çok kolay ki bu.
Tamam ya.
İlkimin şey.
E çok kolay.
Bakalım belki de bizim tahmin ettiğimiz değildir. Bilemeyiz.
Ha.
Herkesin hayali farklı olabilir.
Evet. Benim hayalim hiç farklı değil.
Evet yazdım.
Açalım.
Açalım.
Ne istedin sen?
Abla olmak dedim.
Vay.
Kardeşimin sağlıklı olması dedim.
Ne?
Kardeşimin sağlıklı olması.
Kardeşimin sağlıklı olması.
Aynı mı oluyor?
Sağlıklı olmak.
Hayır.
Yok değil, hayır.
Yok, burada
Evet.
Aynen.
Şevval de puan alamıyor.
Arkadaşlar şimdi biz mesela bunu yazdık ya, bunun altını yazacağız. Siz kusura bakmayın.
Aynen, bir kağıtları az yapmışız.
En
Evet İlkim.
en
Şevval'in en Oktay ha?
en sevmediği yemek. Ee, senin.
İlkimin mi benim mi?
Şimdi İlkim yazıyor.
İlk.
Ekimin.
Ben yazıyorum senin.
Senin için, sen kendin için.
En sevmediğim yemek.
Sevmediğin. Ben biliyorum.
Biraz hızlı olalım, dakika dolmasın. Hiç tutmayacak kesin.
Son saniye.
Kesin Şevval kazanacak bunu. Yazdım.
Evet, açalım.
Pırasa.
Ispanak.
Ispanak.
Ya aklımdan geçmiş.
Biraz yaklaşmışsın ama maalesef
Biraz yaklaştım.
Ben biliyordum ıspanağı.
olmadı.
İlkim,
Keşke pırasa yazsaydım.
Şimdi benim.
İlkimin en sevdiği yemek.
Şura,
Sevmedi.
Sevmediğim.
şuraya yazıyorum.
Benim en sevmediğim yemek.
En sevmediğim yemek.
Ortaya yazdım.
En sevmediğim yemek.
İlkimin en sevmediği yemek. Ee,
Ben yazdım.
İlkimin en sevdiği yemek.
sallıyorum ama büyük ihtimalle
Yok, burası nereden çıktı ablam bilmiyorum.
yok, yanlış olacak kesinlikle.
Kesin ablam kazanır.
Salladım şu an.
Açalım.
Karnabahar.
Çorba.
Ne?
Çorba dedim ya.
Çorba, çorba.
Salladım dedim işte.
Çorbayı kim sevmez ki?
Şevval hala dört, İlkim üç.
Son soru mu?
Çorbayı kim sevmez ki?
Sorularımız devam ediyor.
Hah.
Son dört soru.
Ne? Ne?
Ne çabuk.
Yani ilk beraber kazanma ihtimali her ikinizin de var.
Abla, ablamın en sevdiği renk. Sevmediği renk.
Benim en sevmediğim.
Bu arada dakika dolacak. on bir dakikamız oldu.
En sevmediği renk.
Sevmediğin renk.
Biraz.
Hızlı olalım. Arkadaşlar video umarım yarıda bölünmez. Hem ne dedin?
En sevmediği renk.
Dört soru daha kaldı.
Evet, yazdım.
Şevval'in en sevmediği renk yok.
Ben evet doğru, hiç yok.
İlkim bir puan aldı. Devam ediyoruz.
Eşit miyiz şu an? Dört dört mü?
İlkimin en sevmediği renk.
Dört dört.
Sevmediği renk.
Bunu da yok kesin.
Hmm.
Bunda umarım başarılı olabilirim. Bir tane çiçek.
Bence kim kazanır burada.
<laughs> Ben yazdım.
En sevmediği renk. Bunu ben bile bilmiyorum. Değişiyor zaman zaman.
Yani bana bunu demişti ama umarım.
O zaman doğru değil.
Açalım.
Aa.
Sarı.
Pembe.
Sarı.
Ama en sevdiğine pembe dedin.
Bana pem en sevmediği kim bana pembe demişti. Pembeden nefret ederim falan demiştim bir ara.
Hayır. Nefret ederim de sarıyı da daha hiç net.
He.
Sarıyı hiç sevmem.
Şevval puan alamadı.
Ya.
Şevval'in en sevdiği spor.
Sevdiğim.
E, diye.
Sev. Tabii.
Ah yani geçen
E çok kolay ya.
Böyle kolay sorularımız da tabii ki var. Açalım.
voleybol.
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 Evet, İlkim bir puan. Peki İlkim'in en sevdiği spor?
Benim.
Hayır.
Evet, yine
Kesin aynı.
Ben ben ben.
katlıyorum ben de. İlkim gibi.
Galiba yani yaptın mı?
Evet.
Voleybol.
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 Evet, şu an beş beş berabersiniz.
Oo, son soru mu?
Son iki soru.
En sev
E,
Dur bir dakika, ben şöyle.
en sevdiğim mevsim.
Mevsim benim mi?
Şevval'in en sevdiği mevsim İlkim.
Severim.
İlk sona soralım.
Aa, biliyorum.
Aa, unuttum ben.
Ciddi mi? Eyvah İlkim eyvah.
Uy!
beş beşsiniz.
Eyvah.
Bence artık bu son iki soruyu çok iyi düşünün.
Eyvallah olsun.
Yazdım. İlkbahar.
Berabere kalırsa artık.
Yaz.
Ya yaz yazmıştım. Az önce yaz yazmıştım. Sayılır mı?
Uy.
Ama onu açtım maalesef.
Gösterdiğin sayılıyor.
İlkim puan alamadı.
Umarım.
Şevval'in, Şevval İlkim'in en sevdiği mevsim.
Şevval'in en sevdiği.
Elimde. Bir dakika.
Aa.
Ya.
İlkim.
İlkim kendisini bilir.
Hmm.
Ya da bilemez.
Ha, bence öğrenecek ama.
Evet.
He, yazdım.
İlkim'in en sevdiği mevsim neymiş?
Evet.
Mevsim.
Yaz.
Yaz.
Yaz. Evet. Şu an Şevval altı beş önde.
Ne yapacağız?
Ve son soru.
En yakın ablamın en yakın.
İkinizi bunu aynı anda yazmanızı istiyorum.
Tamam.
Eğer yanlış çıkarsa yanlış dersiniz. En yakın dostunuzu kağıda yazmanızı istiyorum.
En doku.
Ee,
Yazdım.
yazdım. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
İlkim.
Şevval.
<laughs>
Durum kaç kaç?
Ay, kaç kaç?
Şevval. Şevval kazandı.
Ben kazandım.
Tebrik.
Şampiyon.
Tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Dostluk kazansın.
Dostluk kazansın.
Evet arkadaşlar, bu video bitmiş bulunmakta. Bir daha Şevval'le böyle video çekmemi istiyorsanız e, like atın, abone olun.
Oo, on dört saniye, on dört dakika.
Değil mi?
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.